Herkese yeniden merhaba, Gırgır'a hoş geldiniz. Ben Musa.
Ben Gökhan.
Adından da anlayacağınız üzere biz burada gırgır yapıyoruz ve sizi de sohbetimize dahil ediyoruz. Eğer beğenirseniz beğenmeyi, abone olmayı, zili açmayı, gerekli her şeyi yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi bölüme başlayabiliriz.
E, yavaştan şeye geçelim. Biliyorsun suçsuz yatan biri çıktı.
Haftanın Ay inanamadım ya. Bir şey diyeyim mi?
Cidden ben de inanamadım ya.
Gerçekten Nihal Candan'dan bahsediyoruz bu arada. Zaten herkes de farkındadır bence de. Bir de yani hem çıkmış ya şöyle bir şey var bu arada. Beraat etmemiş, tahliye edilmiş sadece.
Ben tutuksuz yargılanmaya döndü diye biliyorum.
İşte aynen öyle. Tahliye edildi yani. Hani yargılanması hala devam ediyor. İşte şu an bu durumu da göz önüne alarak işte kaçacağını vesaire hani o tarz bir şey bulunmadığı için serbest bırakılması, yani dışarıya serbest bırakılmasına, tahliye edilmesine karar verilmiş de yani komik.
Şey çok komik. Nedeni öncelikle. Sanırım e, orada kendince grev mi yapıyor, yapıyor ne öyle bir hikaye var işte aç bırakıyor kendini. Giderek zayıflıyor. Daha sonrasında sağlık sebepleri yüzünden aslında tahliye ediliyor.
Anoreksiya oluyor.
Aynen. Sağlık sebebi olması beni çok şey yaptı. Çünkü hani biliyorsun ülkemizde sağlık sebebiyle çıkması gereken ama bir türlü çıkmayan bir sürü insan var. Ve şöyle bir şey var, o insanlar bir de üstüne masum hani.
Evet işte ben de oradan ele almak istiyordum. Şimdi burada da Nihal'in masumiyeti veya şeyi karar noktası biz değiliz yani. Hani evet, görünen köy kılavuz da istemiyor biraz ama ben değilim yani yargıda bulunacak insan. Neyse, e, ben de aslında senin söylediğin yerden ele almak istemiştim bu konuyu. Yani hani bu ülkede kimler kimler yat-, yatıyor, yatmış geçmişte de ve hani bu aslında bir bahane değil ya hapisten çıkmak için. Ya da şöyle bir şey var. Neden bir bahane? Mesela, e, bazı şeyler var şimdi bilmiyorum ama Bahar'da falan da vardı hatta yakın zamanda. Hani terminal, ölümcül bir hastalığın varsa son evrelerinde işte serbest bırakılabiliyorsun gibi bir şey var. Birincisi hani benim bildiğim kadarıyla öyle olup da serbest kalmayanlar da var geçmişte.
Ya t- siyasi tutukların hiçbirinde öyle bir şey olmuyor diye biliyorum yani.
Hı. Oradan da hani şuna geliyorum. Tamam evet çok kötü bir şey bu arada hani anoreksiya olması vesaire. Ar-, yani bu korkudan da olabilir, stresten de olabilir, üzüntüden de olabilir. Yani pişmanlıktan, üzüntü de olabilir. Her neyse yani hani o, onun yaşadığı kişisel duygular beni hiç ilgilendirmiyor da yani yok mu bunun bir profesyoneli? Yani şey gibi o zaman Dilan Polat'ı da serbest bırakalım. O da çok kötü psikolojik bir durumda.
Yo şey sıkıntılı bir- böyle bir şey uygulayabiliyorsan birine, böyle bir şey varsa yani hak, o- bu herkese sunulması gerekiyor.
İşte panik atak geçiriyor bilmem ne. Hı hı.
Benim sadece eleştireceğim kısım bu. Senin dediğin gibi suçlu mu suçsuz mu bilemeyiz. Çok da öyle gözükmüyor. Yani masum gözükmüyor ama suçsuzdur belki. Ama bu hakkı kullanabilmiş neticede ve diğer insanlar da kullanabilmeli bu hakkı. Bizim söylemek istediğimiz bu sadece.
Evet evet kesinlikle öyle. Ya bir de hani şöyle bir şey var. Az önce Lafımı a-, yani anlatmaya çalıştığım şey de yine buna geliyor aslında. Ya bu hak herkes tarafından kullanılsın ya da şöyle bir şey de var. Yani bu hakkın bir çerçevesi yok mu? Hani böyle şeylerde bir framework olur, bir çerçeve olur ve ona göre değerlendirilir ya bu durumlar. Yani mesela dediğim gibi o zaman hani Dilan Polat'ı da serbest bırakın. Böyle bir mantık var mı? Her işte hapishanede olduğu için çok kötü bir psikolojik duruma giren insanı ve bunun fiziksel etkilerini yaşayan insanı serbest bırakın yani. Yani bö-, böyle bir mantık, ya ben, bence mantıklı bir şey değil bu. Kimsece de mantıklı bir şey değil belli ki. Tamam okey, magazin falan filan, işte Nihal komik birisi, işte şey değeri yüksek yani. Rating değeri yüksek birisi olduğu için hakkında çok konuşuluyor. Keza biz de şu an hakkında konuşuyoruz aynı şekilde ama abi yani gönderin Erenköy'e, Bakırköy'e ya da en yakındaki tesise, tedavisine olsun. Gerekirse orada kalsın ama bir tutukluluk kararı verildiyse buna devam edilsin. Ya da Bahar da o zaman serbest mi benim anladın mı? Bahar da aynı suçtan girmiş yani, kardeşi hapishanede mesela.
<laughs>
Hani çok mantıklı gelmiyor bana böyle şeyler de yine tehlikeli sulara giriyorum galiba.
Adaletin ne şekilde kime tecelli edeceği çok belli olmuyor diyorum. Oradaki adaleti değiştirebilirsiniz yani liyakatsizlik falan öyle şeyler de koyabilirsiniz yerine de. Öyle yani.
Ses, evet, Nihal konusunda öyle bir şey var. Bir de yani mesela röportaj vermiş vesaire falan filan. <chuckles> Bunlar çok komik geliyor bana yani. Hani, e, yani tamam bir televizyon
Ben izlemedim. Bana annesinin röportajı <laughs> yetti zamanında.
Ben, ben bu arada ne annesinin ne kendisininkini izledim. Sadece bir fotoğraf gördüm ve yani gülmek istemiyorum ama çok güldüm fotoğrafa yani. Ya fotoğrafa gülme sebebim de böyle şey. Yani biraz da işte şey ya, görsel söylem diye bir şey var mı ya? Visual discourse diye bir şey var mı? Onun bir adı var da ben doğru şeyi mi kullanıyorum şu an bilmiyorum. Neyse, bir şekilde fotoğrafın dili o kadar şey ki önceki Nihal ve şu anki Nihal arasında böyle mesela önceki Nihal işte Louis Vuitton çantalar, Prada gözlükler, bilmem neler, o en şaşalı şey fotoğraflar vesaire ve hani böyle bir fotoğrafı piyasaya çıksa çıldıracak birisi. Fotoğrafta yani tamam zaten onu önemseyecek, düşünecek halde değil olmaması gerekiyor yani mantıken şu anda. Yani böyle bizim için çok normal şeyler ama ben şimdi herkesin anlaması adına şey yapacağım. Böyle köy evinde bir kanepede hasta olmuşsundur ve o kanepe açılmıştır, o çekyat ve o çekyatta işte böyle bir battaniye, beyaz bir çarşaf, birbiriyle tamamen uyumsuz desenlerdeki işte farklı tekstil ürünleri, yastıklar, çarşaflar bilmem neler ve işte sen böyle yatarsın ya da işte şeydir, o çok hasta olduğun anda işte kusuyorsundur, annenin sana baktığı, hani yanından ayırmadığı, salonda yattığın ama işte böyle ne bulduysa salona getirmiş o anda falan.
Dikkat çekmemeye çalışıyorlar.
Ya bu dikkat, bu daha çok dikkat çekmek, dikkat çekmemeye çalışmak değil ki.
Ama yani nasıl desem çok nasıl profesyonel olduklarını düşünmüyorum bu konuda yani şey plan dolapta hani direkt böyle
Ya, bunlar evet, o onun için öyle de bence bunlar çok net biliyor yani nasıl manipüle edeceklerini bir şeyleri ve, eee, şey olduğunu sanmıyorum.
Ya bir şekilde alıcısı var. Hala takipçileri var yani. İnsanlar bir şekilde takip ediyor ve yani bunun cesareti de buradan geliyor baktığında.
Kesinlikle.
O yüzden yani biraz da insanlara kalıyor gibi geliyor bana bu.
Ya, orası zaten insanlara kalıyor. Ben sadece o fotoğrafa takıldım yani. O bilerek yapılmış, anladın mı? Çok belli. Sempati duyulsun diye yapılmış yani.
İşte onu takip onu takip edenlerin de öyle bir kapasitesi demeyeyim de sempatisi olduğu için onu kullanıyor diyeyim.
Yani öyle belli ki bir şeyi bir şeye oynuyor yani.